Merhaba, ben Safiye. Sihirli Okur kullanıcı adıyla ilk videomu çekiyorum. YouTube videolarını bir süredir yapmak istiyordum. Ee, kitapları anlatmayı, kitaplarla ilgili konuşmayı gerçekten çok seviyorum. Ben dedim ilk videom nasıl olsun diye düşünürken klasik bir şekilde başlangıç yapayım. Ekim ayında okuduklarım videosu çekerek başlamak istedim ve Ekim ayında okuduğum kitaplar videosuyla buradayım. Bu ay toplamda yedi tane kitap okudum. Hatta son kitabı bitireli henüz iki saat bile olmadı. Son otuz sayfam kalmıştı. Ee, dün akşam bitiremedim <laughs> maalesef. Uykum geldi. Ee, videoya yetiştirdiğim için mutluyum. Şimdi tek tek kitapları göstereceğim. Kitaplar hakkında neler düşündüğümü, neler hissettiğimi anlatacağım. Ee, önerdiklerimi ya da işte kitaplar hakkında genel olarak ne düşündüğümü, edindiğim bilgileri anlatacağım. Bu şekilde başlıyorum. Ekim ayında okuduğum kitaplar bu şekilde. Toplamda yedi tane kitap okudum. E, bence iyiydi çünkü Ekim ayında on günden fazla neredeyse hiç kitap okuyamadım. Çok yoğundum. Elime kitap alacak vaktim yoktu. Akşam eve geldiğimde hani geliyorum, dinleniyorum ve uyuyorum şeklinde geçti bir on günden fazla süre. O yüzden mutluyum. E, şimdi tek tek kitapları anlatmaya başlıyorum. Ekim ayının ilk kitapları Fullmetal Alchemist'in son üç cildi oldu. yirmi beş, yirmi altı ve yirmi yedi okudum. Toplamda yirmi yedi cilde kadar var. Ben bu seriyi gerçekten çok seviyorum. Çok farklı gerçekten. Benim okuduğum ilk e, manga serilerinden bir tanesi. Ayrıca izlediğim ilk anime. Daha önce anime duyuyordum ama izlemiyordum, bilmiyordum. Çok tesadüfen keşfettim. Herhangi birisi de bana önermedi. Edward ve Alphonse kardeşlerin kardeşlik teması o kadar güzel ki ben gerçekten çok eğleniyorum. Bir de böyle çizimlerde hani okuyanlar bilir belki, hani okuyacaksanız da göreceksiniz. Edward sinirlendiği zaman o kadar güzel çizimleri oluyor ki orada böyle kitaba gerçekten hani sayfaya bakıp kahkaha atıyorsunuz. Animede de yine aynı şekilde öyle komik sahneler vardı. Edward'ın boyuna karşı bir e, nasıl söylesem boyuna karşı bir ekstradan alınganlığı var. Birisi ona kısa boylu demese bile ne sen bana mı kısa boylu dedin diye çıkışabiliyor böyle. Çok farklı bir tema işleniyor. Yani daha önce muhtemelen siz de böyle bir evreni düşünmemişsinizdir. E, inanç sistemi desem inanç sistemi değil, daha farklı. Belli bir olgunluğa erişmek gerektiğini düşünüyorum. Bu yüzden on sekiz yaş ve üstü diyorum ve seride çok fazla görsel olarak grafik içerik olmasa da e, çok fazla tabii ki dövüş sahneleri var, işte şiddet var. Tabii ki hani isminden de zaten belli, içerik sinyalci olarak geçiyor. Bu yüzden on sekiz yaş ve üstünü öneriyorum. Ekim ayının dördüncü kitabı Genç Timaş Yayınlarından Ana Hırsızları kitabıydı. Şimdi ben Genç Timaş Yayınları'nı okumayı seviyorum. Ya bu kitap zaten kaç sayfaymış bakalım. iki yüz seksen beş sayfa. Yazı puntosu da gayet büyük, hızlı bir şekilde okunabiliyor. Yani isteseniz bunu bir günde çok rahat bir şekilde bitirirsiniz. on bir yaş ve üstüne çok güzel kitaplar sunuyorlar ve bunlar hani on bir yaş ve üstü olması yetişkinlerin okuyamayacağı bir kitap olduğu anlamına gelmiyor. Hani çocuk hikayeleri olarak düşünmeyin. Ya tabii ki çocuklara hitap ediyor, on bir yaştan bahsediyoruz. Ama öyle kitaplar, öyle hikayeler var ki ya şu kitapta sadece bana göre şu kitapta bazı belli başlı cümleler vardı ve sadece bunu yetişkinler anlayabiliyor. Kitap distopya kitabı ve buradaki e, karakterlerimiz kendilerini bir Anılarını silindiği bir hastane benzeri bir yerde buluyorlar. Orada gözlerini açıyorlar. E, hastaneye gelmeden önceki anıları siliniyor. Çünkü hastanenin bunları söylediklerine göre ve burada bir e, doktor var. Her şeye bu doktorun dediklerine bakıyor. Hemşireler, onların çalışanları tamamen burada. E, bu kişilerin isteğine göre yapılıyor. Buraya gelen insanlara şey söylüyorlar. Siz buraya geldiniz, çok büyük acılar çektiniz ve bu anılarınızı unutmak istiyorsunuz. O yüzden size yardım ettik. Sizin iyiliğiniz için, mutlu olabilmeniz için bu anıları sildik diye bahsediyorlar. E, karakterlerimiz bu şekilde, hani on bir yaşındaki çocuklar, aralarına birisi katılıyor ve bu kız sürekli ağlıyor. Anıları silindiği halde mutsuz, mutsuzluğu devam ediyor. Ve çocuklar biliyor musunuz ben daha önce ne yaşadım, annem ve kardeşim diye başlıyor. O anda çocuklar e, madalyonlarına basıp doktorları falan çağırıyorlar ve bir daha o kızı görmüyorlar. Ama çocuk bir şeylerden sürekli şüpheleniyor. Hani içine bir kurt düştü denir ya. Karakterin böyle bir içine bir kurt düşüyor ve e, ilaçları almamaya başlıyor. İlaçları almayınca bu doktorun ve onun çevresindeki insanların neler çevirdiğini öğreniyor. Bence çok sağlam bir distopyaydı, çok güzeldi. E, ben gerçekten severek okudum. Günümüz dünyasına geçmişe dair çok güzel eleştiriler var. İkinci kitap İş Bankası Yayınları'nın Modern Klasikler serisinden Doktor Jekyll ile Bay Hyde kitabıydı. Yazarı Robert Louis Stevenson. Bu kitap gerçekten çok farklı bir kitap. Ben bu kitabın arka kapağını okuduğumda zaten etkilenmiştim. Şöyle notlarla birlikte toplamda seksen altı sayfa ve ne zaman yayımlanmış? bin sekiz yüz seksen altıda yayımlanmış. Ve bin dokuz yüzlerde insanların birbirlerine soracağı, işte büyük tartışmaların olacağı e, soruları işleyen şu seksen altı sayfada insanlara e, ahlaki ve etik değerleri bilimle karşılaştıran bu soruları e, öncesinden bu çatışmalar ortaya çıkmadan önce soran birisi. Bu yüzden yazarın e, önceden bunu görüp önceden bunları e, insanlara sorması beni çok etkiledi. Arkadaşı var. Her şey e, avukata verdiği tuhaf bir e, vasiyetnameyle ortaya çıkıyor. Doktora ver, e, avukatına verdiği vasiyetnamede e, ortadan kaybolması halinde Bay Hyde isimli birisine her şeyini katacağını veriyor ve Bay Hyde kim tanımıyor? Yaptığımız bilimsel gelişmelerle, kimyayla insanların e, ruhuna müdahale edebilir miyiz? İçimizdeki iyi yan ve kötü yanı ayırabilir miyiz? Ve içimizdeki saf kötülüğü dışarı çıkardığımızda bundan kim sorumlu? Yoksa biz özgürlüğümüze kavuştuk diyerek belli bir bahanenin altına sığınabilir miyiz? Dünya o zaman nasıl bir yer olurdu? E, genel olarak bu temayı işliyor. Kitap hakkında yazılmış bir sürü not var, bir sürü makale var. Onların hepsini de e, birazını okudum. Onların hepsini başka zaman yine okumak istiyorum. Define Adası ile yazar çok büyük bir üne kavuşmuş. Yani Define Adası'nı okumadıysanız da biliyorsunuz. Ben de henüz okumadım. E, yazarı o yüzden e, anlatım tarzını da çok sevdim. Bakalım diğer kitaplarını da okuyacağım. Okuduğum diğer kitap Kutlu Olsun serisinin birinci kitabıydı. E, yazarı Ayça T K. Puka yayınlarından, e, Puka yayınlarından çıkmış bir kitap. Bu şekilde karakter kartları çıkıyor.
İç kapağını ben çok sevdim. İç kapağını şöyle göstereyim. İç cildi de böyle üzerine bir şemsiye var. Ayrıca unutmadan söyleyeyim, yetişkin okurlar içindir diyerek bir uyarı var. Bunu göz ardı etmeyin. Konu benim çok hoşuma gitti. Ben ana karakter Meltem'i çok sevdim. Rüzgar karakterini çok sevdim. Ee, ana karakter zaten çok naif bir Rüzgar, yaşadığı şartları kabullenmeyip onun çok daha üstüne çıkmış birisi. Yani Meltem de o karaktere sahip ama yapamıyor. Çünkü neden? Rüzgar ve Meltem çok küçükken yetimhaneye bırakılan çocuklar. Rüzgar'ın hiç kimsesi yok. Zaten yetimhanede büyümüş ve e, diş hekimi olmuş. Dişiyle tırnağıyla kızdı derler ya, öyle bir karakter. Meltem ise anne ve babası tarafından e, anne ve babası tarafından e, bırakılmış, terk edilmiş çocuklar ve altı yaşında artık ne oluyorsa, akıllara ne esiyorsa Meltem'i yanlarına alıyorlar. Ama keşke almasalardı diyorum. Gerçekten e, böyle insanlar var. Bunları duyuyoruz ve yazar buna değinmiş. O yüzden beni ayrıca bir etkiledi. E, Meltem'i o kadar çok işkence ediyorlar ki kızın okula gitmesine izin verilmiyor. Bir söz hakkı yok. Sadece eve para getiren ve candan istediklerinde onu dövebilecekleri, şiddet gösterebilecekleri bir karakter. Yani burada psikolojik ağırlığı da vardı. Onu hissediyorsunuz. Ya ben çok üzüldüm Meltem'e bazı sahnelerde. Ben de kitaplara çok kısa cümleler okumaktan hoşlanmıyorum. Gayet güzel, gayet akıcı bir kitaptı. E, Meltem ve Rüzgar'ın arasındaki etkileşim belli bir anlaşmayla başlıyor. Her şeyi yapmaya hazır ama o kadar çok baskı altında ki bir türlü yapamıyor. E, büyüdüğü o yurda gidiyor ve oradan Rüzgar'ın kendisi için telefon numarasını bıraktığını görüyor. O telefon numarasını alıyor ve gizlice aldığı telefonla Rüzgar'a ulaşıyor. Yani orada her şey başlıyor artık. Neyse bir şekilde Meltem ve Rüzgar anlaşma yapıyorlar. Bu şekilde ikisi e, artık bir birlik olarak güçlerini birleştiriyorlar. Anlaşmalı evlilik var. Meltem ve Rüzgar birbirini korumak için, özellikle Rüzgar Meltem'i o hayattan kurtarmak için alıyor. Karakterler birbirini zaten seviyorlar ama bunu birbirlerine itiraf edemiyorlar. Ve zaman ihtiyaçları var tabii ki. Ee, güzel, yani zaman zaman Meltem için ya bu kadar sakar olunur mu demek istedim ama demedim. Ya çünkü yazar bunu çok tatlı bir şekilde vermişti. Tatlı bir şekilde verdiği için de, de eleştiresim gelmedi. Son kitap Gümüş Yürek'ti. Damla Arçero'nun kitabı. Bu kitabı ben Marmaray'da okumaya başlamıştım. Ve soğuk bir havada geçtiğini bildiğim için dedim ki yazın okumayayım çünkü yazın çıkmıştı. Soğuk havaları bekleyeyim demiştim. E, Bence Ekim ayında okumak için gayet güzeldi. Macera anlatıyor, bir yolculuk hikayesi. Bu yüzden okurken birazcık sabırlı olmamız gerekiyor. E, Ben bazı yerlerde acaba dedim bunu böyle alıp bir masal kitabı olarak yetişkinler de okuyabilir mi diye. E, Bence çok güzeldi. Kitabın anlamı da hani Gümüş Yürek ismini de öğreniyorsunuz. Nereden geliyor, nasıl oluyor. Macera anlatıyor, bir yolculuk hikayesi. Bu yüzden okurken birazcık sabırlı olmamız gerekiyor. Zaten ana karakter de çok tatlıydı. Yani çok tatlı derken e, bu evrende başa çıkmak için, yaşamak için elinden gelen her şeyi yapan ve bunu öğrenmeye çalışan birisi Evriya. İsmini söyleyişi de çok güzel bu arada.
E, ben kısacası sevdim. Şu anda biraz acele ediyorum. Zamanım kalmadı ve e, videonun son kısımlarında biraz hızlı konuşmak zorunda kaldım. Seri üç kitaptan oluşacak diye biliyorum. Şu anda ikinci kitabının kapak paylaşımı yapıldı. Bakalım bu kış okumak istiyorum. O soğuk evrende geçeceği zaten belli. E, haritada şöyle bir şey var. Farklı iki tane kıta var. Diğer kıtaya gidilmiyor. Hani oralardan bahsediliyor ama ikinci kitapta bir yolculuk olacağını, tekrar e, olacağını biliyorum. Şimdi oturup e, sevdiklerinizle işte e, bir masal anlatmak istediğinizde anlatabileceğiniz bir hikaye. Böyle bazen olur ya, yazın toplanırsınız. İşte kuzenler olur, bir arkadaş ortamı olur. Böyle bir konuşma, bir masal anlatımı gibi bir ortam olduğunda bu masalları, bu e, kitabın son iki bölümdeki hikayeyi anlatabilirsiniz. Kitabı bilmelerine gerek yok. Çok hoş. Anlatım tarzı da o masal havasını hissettirdi ama böyle daha böyle epik bir e, hava verdi. Yani epik fantastik değil ama o tadı verdi, öyle söyleyeyim. E, kısacası güzeldi. Bakalım ikinci kitap nasıl olacak merak ediyorum. Kasım ayında okumaya çok istediğim kitaplar var. Onları da maraton çekmeyi istiyorum. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere.